Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ev sahipliği ve işbirliğinde Gaziantep Valiliği destekleriyle Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu TOSFED tarafından bu yıl üçüncüsünün düzenlendiği Gaziantep Auto-Drift Fest, Gazi şehirlilere unutulmaz bir gün yaşattı. Birçok etkinliğin düzenlendiği festivalde uzman sürücüleriyle drift araçları, duman dumana lastikler, keskin virajlardaki performansları ve hızın doruklarında nefes kesen şovlarıyla büyük ilgi topladı. Orta Doğu Fuar Merkezi'nde yapılan festivalde ayrıca Gazi şehirli otomobil tutkunları modifiyeli araçlarını sergiledi, festivalde yapılan etkinliklere katıldılar. Hazırlanan pistte sürücüler hem bireysel hem de takım halinde yaptığı sınırları zorlayan şovlarda otomobil tutkunlarının, drift meraklılarının ve aksiyon severlerin beğenisini kazandı. Festivalde Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tarafından TOSFED işbirliğiyle bir yıldır proje çalışmasının tamamlandığını müjdeleyen Başkan Vekili Halil Uğur, 150 dönüm üzerine kurulacak yeni tesisin inşaatının yakın zamanda başlayacağını ve pistin hem off-road hem de drift yapılacak özellikte olacağını müjdeledi. Festivalin açılışında konuşma yapan Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Halil Uğur, daha önce düzenlenen festivallerde de geniş katılımın olduğunu vurgulayarak şunları söyledi. Üçüncüsünü düzenliyoruz. Gazişehir sadece gastronomisiyle, sanayisiyle değil, Gazişehir gençlerimiz ne istiyorsa Başkanımız Fatma Şahin'in talimatlarıyla onların isteklerini yerine getiriyoruz. Federasyonumuza, yetkililerimize, takımlarımıza geldikleri için teşekkür ediyoruz. Keyifli bir gün olacak, gösterilerimiz yapılacak. Umarım Türkiye'de örnek bir festival olacak. Yaklaşık bir yıldır proje çalışmalarını yaptığımız 150 dönümlük araziye hem off-road hem de drift yapılacak bir tesisi kazandıracağız. Federasyonumuzla beraber yapıyoruz bunu. Bir sonraki etkinliğimizi sizlerle beraber yeni tesisimizde yapacağız.